Evet millet, e, sonunda Mystique karakteriyle yeni güncelleme karakterlerine başlayacağız. En azından videolarına başlayacağız. E, arkadaşlar bu karakterin videosunu geç çekmemin sebebi seksen seviyeye basmayı beklememdi. E, potansiyelini falan anca keşfettim. Çünkü yetmiş seviye haliyle test etmemi artık pek çok arkadaş istemiyor. Çünkü biraz gereksiz. Herkes seksene basıyor her halükarda bu karakterleri. O yüzden seksen seviye, seviye haliyle test etmenin biraz daha doğru olacağını düşündüm. Ee, ama arkadaşlar test etmeye geçmeden önce bu karakterin biraz yeteneklerinden bahsetmem gerekiyor yetenek ön izlemede. Çünkü çok karmaşık. Yani e, ben hiç sevmedim yetenek kullanımını. Karakteri iyi diyorlar. Ben henüz test etmedim ama e, <laughs> yani arkadaşlar kullanımı e, bayağı zor. Çünkü hemen hemen bütün skill'lerini gecikmeli iptal etmeniz gerekiyor. Şimdi rotasyonumuz şu şekilde işleyecek. dört üç iki beş diye işleyecek. altıncı yeteneği de o arada kullanmaya çalışacağız. Ee, arkadaşlar bütün yetenekleri gecikmeli olduğu için e, bayağı problem çıkaracak bizi P V kullanımında ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Yani hatta kullandığım, şu ana kadar kullandığım en zor karakter bile olabilir arkadaşlar. O derece zor. Elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar dördüncü yetenekte ilk olarak şunu yapıyoruz. Basıyorum. Bir ikinci vuruştan sonra iptal edebiliyoruz. Şimdi göstereceğim zaten, bitirsin şöyle. Şimdi mesela dördü hızlı iptal ettiğim zaman mesela isabete bakın otuz sekizde kalıyor. Gecikmeli iptal edeceğim şimdi. bir, iki. Yaptıktan sonra bire basıyorum, bu sefer isabet bayağı yükseldi gördüğünüz üzere. Yani dördüncü yeteneği biraz gecikmeli iptal etmek gerekiyor. Keza arkadaşlar iki ve üç de aynı şekilde, hatta altıncı yetenek de aynı şekilde. İkinci yetenekte de biraz bekliyorum. Şunu yaptıktan sonra bire basabilirim. E, gene doksan bir isabete kadar çıkıyor. E, üçüncü yetenekte de gene biraz bekliyorum. Şöyle vurduktan sonra gene bir yapabilirim. dördü biraz daha uzun bekliyoruz tabi. Altıncı yetenekte de arkadaşlar şunu yapacağız. Şöyle basacağım. bir, iki, üç yapacak. Sonra havada bir top tam olmadı bu, bu arada arkadaşlar, bir daha yapmamız lazım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Evet, şu şeyden sonra iptal ettiğimiz zaman artık kendi kendine vurmaya devam ediyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi bayağı zor kullanması. Ee, bu yüzden bu karaktere uygun olan tek C T P'nin e, öfke olduğunu söyleyebilirim. Sezgi de kullanabilirsiniz bu karakteri destek amaçlı kullanmak üzere ama eğer bu kostümü aldıysanız arkadaşlar bu karakter İttifak Savaşı'nın süper mod-, modunda meta, bu sebepten dolayı öfke C T P takarsanız biraz daha uygun olur. Ee, eğer bu karakteri hasarcı olarak kullanacaksanız öfke dışında hiçbir C T P işinizi görmeyecek. Ee, onu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bu videoda bu karakteri biraz e, baş düşmanda falan test edeceğiz. E, bir sonraki videoda da bu karakteri Green Goblin ile karşılaştıracağız. E, bu karakter dediğim gibi seksen seviye, Green Goblin yetmiş seviye, çok adil bir karşılaştırma olmuyor. Ama arkadaşlar her arkadaş bu karakteri seksen seviyeye basacağı için hemen hemen e, o yüzden hani yetmiş seviyeyle test etmenin pek bir mantığını göremedim. Bu sebepten seksen seviye haliyle test edeceğiz. Bir bakalım ne kadar iyiymiş. İlk olarak baş düşmandan falan başlayacağız. Bir girip başlayalım.
Evet, şöyle başlasın. Bir bakalım. Bu arada ikiye neyse basamadım. Beni orada bir geri attı. elli dördüncü seviyede girdim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle. Arkadaşlar karakterin kullanımı o kadar zor ki. <laughs> Oynarken bayağı odaklanmaya çalışıyorum. Evet, yine kafese yakalandık. Problem yok. Bakalım ne kadar sürecek. Ve bir yandan da oynamaya odaklanmaya çalışıyorum. altıncı yeteneği pek kullanamadık ama yapacak bir şey yok. Sürekli arkadaşlar saldırılarımı yarıda kestiği için normalde uyguladığım aslında şöyle beşi bas. Evet, beşi bitirmesini beklemem lazım. Arkadaşlar karaktere hala alışamadım dediğim gibi. O da biraz problem yaratıyor. Güzel. Buraları geçtik. Şöyle şuraya geleceğim. Yani elli dördüncü seviye için, yani, e, seksen seviye bir karakter için en azından şu anlık gayet iyi gidiyor. Şuna kalmasaydık iyi olurdu ama yap-, yapacak bir şey yok. Bundan sonra bir de Dormammu'da denemeyi düşünüyorum ama bakalım. Evet. Az kalmıştı. Herhalde burada geçeriz. Güzel. Geldik son faza. Bir saldırmayı deneyeceğim. Umarım ölmem. Güzel. Dayanabiliyor. ikiyi basmayı unuttum bu arada. Evet, şurada kaçmam lazım. Neyse, kaçmama gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, iki dakika on dört saniye gibi bir ekstra vaktimiz kaldı. Bence oldukça iyi. Bir de Dormammu'da test edelim. Şöyle başlasın.
Evet, sürekli sersem yiyor ya. Şöyle kaçacağım. Kaçabilirsem tabii. Bu karakterle biraz dikkatli oynamak lazım arkadaşlar ya. Çok az kaldı. Güzel. Evet, dördü biraz fazla bekledim. Gerekenden fazla bekledim yani. Evet, gene sersem yedik. Evet arkadaşlar, şey de hani bu e, karakterin yeteneklerini full iptal ediyoruz ya, işte gecikmeli iptal ediyoruz daha doğrusu. O esnada hasar artışında problem yaşayabiliyoruz. Çünkü tam istediğimiz noktada devreye girmiyor. Ya mesela şu anda iyi. Ama işin içine altıncı yeteneği de kattığımız zaman biraz problem yaşıyoruz. Bence burada bitirebiliriz ya. Daha fazla devam etmeye gerek yok. Şöyle verelim, gerek yok. E, biraz takım kısmına giriş, orada konuşalım. Evet, şöyle karakteri bulayım. Aynen. Ee, arkadaşlar ilk olarak bir gelişiminden bahsedelim. Kostümü şu anda efsanevi bir e, altı yıldız bilet bekliyorum destansıya basmak için. Kostüm seçeneklerini sizden Rogue, Strife, e, Melek, Angel e, ve mister Sinister istiyor ve son kostüm seçeneğini de sizden Namor kostümünü istiyormuş. Kostüm seçenekleri bence fena değil arkadaşlar. Ee, yani Rogue falan zaten... Yo, bu biraz eski kostüm değil mi? Ha, bu sondan önceki kostüm. Yani bu çok iyi sayılmaz. E, Strife güzel. Angel fena değil. E, mister Sinister da fena değil. Gene Namor güzel bir seçenek. Yani e, kostüm seçeneklerini açmada çok problem çekmeyebilirsiniz. Özel ekipman olarak Yüce Öfkesi itibarı artefakt olarak kendi artefaktı var. I S O sekizleri full. Kızgın Hakkın gücü getirmişim. Türünü beşe kadar basmışım. Yetenekleri full. Karakter ekipmanı kısmında çifter saldırı var ve detay kısmında da gerekli P V E özellikleri full. Odin Urusu var mıydı? Odin Urusu şimdilik yok.
Ee, şimdi arkadaşlar karakter hakkında kendi fikirlerimi belirtecek olursam e, baş düşman için ve Dormammu için konuşuyorum. Bence fena değil. Yani daha iyi karakterler var açıkçası. Ee, yani çok öyle bayıldığımı söyleyemem. Ama bir de bu karakteri İttifak Savaşı'nda görmek lazım. Orada yeni meta olmuş diyorlar. Green Goblin'i rahatlıkla geçiyor diyorlar. Bir de orada göreceğiz. Ee, ondan sonra bu karakterin seksen seviye videolarını bitireceğiz. Bir de muhtemelen kategori dört videoları gelecek ee, ki onu da yakın zamanda atarım. Daha Madelyne Pryor da var ama Madelyne Pryor karakterinin potansiyelini henüz keşfedemedim. Hatta daha bayağı başlarındayım. O yüzden Mystique karakteri biraz önden gelecek, onu söyleyeyim. Bu şekilde Mystique karakterin videolarını da bitireceğiz. Evet millet, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.